Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir anda gelen bir istekle vlog çekmeye karar verdim. Hayatımda bayağı bir güzel değişiklikler var. Şimdi nohut ıslayacağız. Küçük hanımın kahvaltısını hazırladım. Onu yiyecek. Ama kendisi yaramazlık peşinde. Şu an tezgah üstüne oturdu. Ve bunu karıştırıyor. Bu küçük hanımla artık işleri yapmak çok zor. Hiçbir şekilde düzen müzen kalmadı evde. O yüzden evimi çok dağınık görebilirsiniz. Kahvaltımızı yaptık. Şu şekilde biraz oyun oynadık. Çok rahat video çekemiyorum. Bu küçük hanımla biraz zor oluyor. Her yerde bir şeyler. Bu arada arkadaşlar telefonum biraz bozuk. Aslında bayağıdır video çekmek istiyorum. Ama çekememe sebeplerinden biri de bu. Çünkü arada ses gel git yapıyor. Bir şarj sorunum var. Bir anda şarjım bitebiliyor. Bundan dolayı sesle alakalı bir sorun olursa bilin ki telefonumdan dolayı. Bunun için şimdiden kusura bakmayın. Hadi gel düt düte binelim. Düt düt. Şimdi Elif bu arada iki uyku yapıyor. Birazdan uyuyunca artık o zaman da ben kahvaltımı yapacağım. Sonrasında buraları toplamam lazım. Çamaşır attım makineye. Yıkanmışlar vardı, onları kurutmaya attım. Yapabilirsek de onları düzelteceğiz. Bakalım yavaş yavaş gün nasıl ilerlerse öyle devam edeceğiz. Akışına bıraktık her şeyi. <laughs> Yemek yapabilirsek yapıyoruz. Temizlik yapabilirsek yapıyoruz. Yapamazsak bu küçük hanımefendiyle ilgileniyoruz.
Şu cam bezi arkadaşlar candır. Gerçekten bayılıyorum bununla bir yerleri temizlemeye. Sadece suyla bile camları aldığınızda tertemiz oluyor. Hiç iz falan bırakmıyor. Tabii ki çok çamurlu bir yere yapamazsınız. Önce bir bolunu almanız lazım. Ama genel olarak şununla dolaplı yüzeylerini falan alınca suyla bayağı bir iş görüyor. Bu arada çok fazla foşur foşur bir temizliğe giremiyorum. Çünkü her an Elif uyanırsa gidip almam gerekiyor. O yüzden böyle daha çok pratik bir şekilde toparlama yapıyorum. Yani o yüzden ona göre beni linçlemeyin. Çocuk uyurken yapılabileceklerin en hızlı versiyonu. Hemen onun da tarhanasını ıslayalım. Şöyle minnacık bir tarhanası.
Yani aslında devamı var da şöyle tezgah başında kolaylık olsun diye. Evet, bu burada beklesin. Sonra içerisine tereyağı, kemik suyu artık ne koyarsam devamı gelir. Evet, burayı toparladık. Şimdilik buraya küçük bir ara verelim. Bu arada artık şu minik, aslında bu odamda makyaj çöpümdü. Makyaj masasının çöpüydü. Ama benim burada yerdeki çöpümü kaldırdım. Çünkü Elif sürekli içerisini karıştırıyor. Ne bulursa alıp yere atıyordu. O yüzden artık tezgah üstü çöpe geçmek zorunda kaldım. Bu şekilde dediğim gibi, başta videonun da dediğim gibi düzenim çok çok değişti. Artık küçük hanıma uyum sağlayacak şekilde devam ediyoruz hayatımıza. Evet, salonumuzun yeni hali. Aslında eskiden daha şeydi. Şu an yine toparlanmış hali. Şuraya çit kurmuştum. Onu kaldırdım artık çünkü çite de tırmanmaya başladı. Şimdi burayı hemen hızlı hızlı toparlayacağım. Burada çok bir şey yok zaten. Zaten yine orada duruyor oyuncakları. Çünkü sürekli oynadığı için kaldırmıyor. Oyuncakları çünkü burada duruyor, burada oynuyor. Şimdi hemen orayı hızlı hızlı toplayayım. Evet, hemen hızlıca toparladım gördüğünüz gibi. Suluğu burada bunu. Şöyle köşeye kaldırayım. Görüntü güzel olsun. Şu yastıkları da düzeltelim. Evet, bitti şimdi. Şimdi uyanır zaten kesin yani. Şu an oturacağım ya. Ne zaman oturacağım tutsa uyanıyor. Evet, şimdi burası küçük hanımın odası aslında ama şu an kullanmadığı için şöyle bir dolap yaptırdık ona. Avizesini arkadaşım yaptı. Şöyle bir kapı süsümüz var. Çok şeker. Ama tabii ki şu anlık kullanmıyor. Biz normal çocuk bebek odası yapmadık. Çünkü her gördüğüm bebek odası yapan kişilerin, yani tabii ki genel olarak konuşuyorum. Yani gördüklerimi konuşuyorum. Kullanmadıkları, park yatak, daha sonra park yatağa döndükleri falan. Ben de öyle çok şey bir insan değilim. Hani burada yatacak diye kurallı bir insan değilim. Ağlarsa hemen istediğini yapan tiplerdenim. Neyse ileride işte bu odayı inşallah büyüdüğünde kullanacak. Şimdilik burayı ütü olarak ütü masası koyuyorum. İşte orada birkaç kaldırılacak şeyler var. İleride buraya yanına koruma koyarak burada yatar diye düşünüyoruz.
Şöyle, evet arkadaşlar, sizi bu odada bırakmıştım ve bu odada karşılayayım çünkü artık akşam oldu. Ama bir şey çekemedim bu arada çünkü tam bıraktığım zaman Elif uyandı. Sonra misafirlerim geldi çulcuklu. O yüzden bir şey çekemedim. Çok karıştı ortalık. Akşam uykusundayken misafirlerim gitti ve hemen ütülere giriştim. Şurada birkaç parça kaldı. Şöyle ütülerimi yaptım. Şurada da bir... Bunları zaten yapmıştım. Bu şekilde böyle kısacık minnacık bir vlog olsun. Umarım devamını getirebilirim. Çünkü çocukla biraz zor arkadaşlar. Yani bilmiyorum, benim çocukla zor. Diğer insanlar nasıl çekiyorlar bilmiyorum gerçekten. O zaman diyoruz ki bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elif, ben bunları sen yokken hep yapıyordum biliyor musun? Gerçekten umarım devam edebilirim videolara. Çünkü çok çekmeyi istiyorum. Ama işte telefon sorunum var, biraz bozuk. Biraz da küçük hanımla ilgilenmekten pek bana vakit kalmıyor. Umarım devamını getirebilirim. Çünkü gerçekten çok istiyorum ben de. Tekrardan görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Geç minnacık video. Ne yorum yapacaksınız? Haklısınız siz de. <laughs> Ama olsun, kızımla hatıralarımızı eklemiş oluyoruz. Temizlik hatıraları.